Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar ben Breaky bugün sizlerle hangi son hangisini yepyeni yanımda Sadık var. Kanka bekle dur.
Sağ.
Saçımı geri atmaya çalışıyorum.
Az önce attın ya.
Geri düştü. Kafamı salladım. Gözüme giriyor yani, sadece gözüme yani.
Tamam. Ben direkt arkama gidiyorum.
Sadece. <laughs> Ben de bakın batıma. Senin arkan neresi ha? Niye arkana gidiyorsun? Niye arkan? Sadece niye arkan olduğunu. Adam taş kılıcı sömürdü ya. Adam içine çekti taş kılıcı. Bütünleşti kılıçla. Kanka senin arkandan bir sürü kişi geliyor, ben de geliyorum. Lan git arkamdan. Mutant.
<laughs> Mutant peşimi bırak.
Heh. <laughs> Tam gitmiş. Sövdük is life. Şuradaki chest'i de ben alayım. Za kılıç çıktı. Senin kılıcın var mı?
Za kılıç çıktıysak za bende de yok za.
Aa, adam var. Gel buraya.
Of Fryer'ım.
Lan.
Yerim böyle chest'i. Epic.
Gelsene buraya. Öl artık. Öl artık. Lanet olası. Lan gelsene şuraya. Lan. Kaçma oğlum, neyse tam kaç ya, bana ne.
Of rotamı topladım tamam.
İnşallah bana bir şeyler vardır. Atma setleri ha.
Var tabii kanka.
Tamam mı?
Tamam.
Oğlum acayip şu an var ya, gaza geldim. Normaller ayılara değil. Bındır bındırı. Kanka bir Cafer miydi neydi, bir adam vardı, hatırlıyor musun? Adam dağdan aşağı atlıyordu, diğer adamlar da puan veriyordu.
Ha mükemmel bir atlayış.
Yürüyor, Yaşar hazırlanıyor. Mükemmel bir atlayış.
<laughs> Kimdi? Kimdi adam? Hasan mıydı?
Ha, ne yapacaksın?
Ne bileyim, merak ettim. Ağzıma dolandı. İsmini sabah tekrar ettim ben adamın. Mükemmel bir atlayış.
Kanka uçak var ya.
Helikopter.
Uçak uçak. Hani içinde double tier 2 falan var.
Kime uçuyor? He.
Oraya gel hadi bekliyorum.
Havada.
Hı hı.
<laughs> Ben uçak yerde var diye biliyorum.
E sen ne yaptın ya?
Parantez içinde gerizekalı. <laughs> Geliyorum.
Gel.
Geleyim mi?
Gel.
Gelinim. Damadım desene gerizekalı.
Damadım.
<laughs> Ben de gelinim dedim ya, o mantıkta yani.
Ih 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 ih. Bu uçak mı?
Evet o.
Surprise motherfucker. <laughs> Hassasiyet uçtu lan. O değil, ok tutmadı. Of! Ne yaptı lan bu? Arda! Öleceksin Arda! Arda you die!
Anında mal.
Motherfucker.
Arda'sı Anakonda.
You motherfucker. Arda. Arda. Arda!
Arda Tura.
Mükemmel bir atlayış.
Mükemmel bir atlayış.
Okum kalmamış lanet olsun. Ben onu keserim. Ne kadar tatlı skinin var lan senin. Ne kadar tatlı. Gel lan buraya. Hemen buraya geliyorsun. Babamdan emir geldi. Hemen şuraya. Tam şuraya. Lan gelsene şuraya. Babanın sözünü niye dinliyorsun? Ah salak. Ha ben de salağım. Hepimiz salağız.
Lan niye adamı target atıyorsun? Hiçbir şey yok. Öleceksin şimdi, gel şuraya ya.
Benim de hiçbir şeyim yok.
Gel.
<laughs>
<laughs> Al.
Sadece benim. <gasps> Iron'ın var mı?
Çubuğun var mı?
Yok.
Nasıl yok? Ne istiyorsun o zaman ayrı?
Bilmiyorum. Gel şuraya gidelim. Ama burası kapalıymış. Lan.
Girme lan, burası tuzak.
Sadık lakta kaldım. Gel. Şuraya inen olmamıştır inşallah. İnmişler midir lan?
Lan F3 yapsan nasıl bir varlık atsın? Tabii bilmişlerdir. Lan.
İlk chest almadılarsa inmemişlerdir. Almadılar. Lan terlik. Heh, gel şuraya. Bu.
Aa, almamışlar lan.
Lan açılsana. Bu kapı nasıl açılıyordu? Neymiş? 1, 2, 3, 4, 5, 9.
Belki de burada inmişlerdir. Oha lan, inmemişler.
Yemin et.
Oha vallahi inmemişler. Taş kılıç var mı sende?
Var.
Tamam o zaman atıyorum.
Yerde ayakkabı buldum. Tam varmış bu bende. Södük.
Oğlum inmemişler ha, şaka maka.
Ciddi misin? Oğlum bir şeylerden bahsettik lan, benim canım sıkıldı.
Oğlum vallahi inmemişler ha, topladım hepsini.
Oğlum adamların inip inmemesinden bize ne? Ah. O sömürüyor ya, Skype'den sesi geliyor. Anan öldüm.
Aa, öldüm.
Hop, tam sana şey getirdim. Pantolon.
Şey.
Iron pantolon. Al.
Za buraya almamış za.
Tier 2 mu?
Yok tier 2 değil geri zekalı.
Al, Iron pantül attım ama almamışsın sen bilirsin.
Bekle. Tier 2'yu açacağım. Ya Tier 2'dan bunlar çıkar mı ya? Bakayım senin setine. Neredesin lan?
Gel. Diğer tarafa gittim.
Diğer taraf mı? Öldün mü lan yoksa?
Allah belanı vermesin seni PSP'si.
Za. Ne kadar komik.
Ne kadar komik.
Yapsana onu be.
Ne kadar
Allah yanıyordu.
Al.
İyi mi? İyi mi? Ay senin set... Gel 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 gel. Al şunu.
Lan.
Ne?
Ben atmışım Iron Chestplate'imi.
<laughs> Bana verdin ya mal. <laughs>
Ana.
Ha ha. <laughs> Çok masumcaydı lan. Bak FNS'le vurdum. Adam ol ha. Bak yakarım. Yakarım bu dünyayı.
Lan yine geçenki günkü gibi aynısı olacak.
<laughs> Birimiz ölecek. <laughs> Ya. O da sensin. Kaç kalp? Kaç kalp? <laughs> Tamam tamam öldüm. Tamam. Öldü. Öldürmek istemiyorum, git şuradan.
Bak vurmak istemiyorum.
Vuracağım ama öldürmeyeceğim, hazır mısın? Ya ne sinirli bir şey, şuraya insan bir merdiven koyar ya. Asansör yok mu? Garson bey bir asansör alabilir miyim? Evet arkadaşlar, bugün sizlerle slime yapacağız. Ben ne dökeceğim <laughs> baba?
<laughs> Ben de dökeceğim baba. Baba ben de dökeceğim.
Onu İngiliz şivesiyle söylesene be.
Dad, I'm dökmek the man.
Ha, öyle değil lan, hani yapıyorsun ya. Senin lanet olası kıçını falan filan diyordun ya.
Hey baba ben de dökeceğim.
<laughs> Ah boynum. Neredesin lan?
Baba. O lanet kıçın tekmeden önce bana da döktür.
<laughs> Seni çocuk bir anda öyle konuşmaya başlıyor videodayken.
Baba ben de dökeceğim.
<laughs> Mutant çocuk peşimi bırak.
Ah, karnım acıktı ya.
Ya niye söylüyorum? Psikolojik olarak şimdi benimki de acıktı.
Ah, koltuk altım kaşındı.
Jitter'ımı dinlemek ister misiniz?
Hayır, çünkü benimkisi daha güzel.
Al bu ne?
Ben de yapayım mı? Ben de yapayım mı?
Ha?
Ben de yapayım mı?
Lan bu başka birisiymiş.
Lan!
Ben ne diyorum, bu kim lan mık?
Neredesin?
Oha ten.
Mağaranın çıkışına gel ölüyorsan.
Ten attım ten.
Ya bize ne? Bize ne? Neredesin lan? Neredesin lan? Lan!
Ya kes sesini ya.
Yırtık kondom. Neredesin? Çiğ balığı sen niye bırakırsın ki? Çiğ balığı ben yerim. Oh. Bir de güzel olmuş. Acaba odun kömürü yapıp Minecraft UHC'de çiğ balığı pişirebilir miyiz? Aha deathmatch. Aha video çıktı. Oğlum ne kadar heyecansız lan, hiç kill almadık.
Ben aldım kardeş.
Gavat.
Gav at gav tut.
Gavat. Gavat gav eşek.
Sus am.
Amk. Yok amk. Yok amk. Ay. Selam, benle team ol.
Oha.
Ne oldu? <laughs>
Adamın diamond botu var. Diamond sword.
Kardeş. Team olabilir miyiz? Team olabilir miyiz? Team team. Ya saldır şu eşeğe ya. Ya ananı satayım. Adam ikimizi de kesiyormuş, düşünsene.
Ah. Neredeyim ben?
<laughs> Oh. Gel adam akıllı kapışacağız, tamam mı?
Tamam bekle ama canım fırlansın.
Tamam gel, item atacağım. Al şunları.
Vurursan yemin ediyorum Allah belanı versin.
Yok lan, Kur'an çarpsın vurmayacağım, gel gel. Diamond'ın var mı?
Yok.
Al diamond atayım sana hatta. Şunu al, şunu at, şunu al, şunu al.
La diamond botu çıkar salak.
Bana ne? Sılık şey. Oh.
Kafalıkla şeyi çıkar. Çıkar ikisini de.
Nedenmiş o?
Lan mal eşit kapışalım.
Ben istemiyorum, bana ne, sen benden daha iyi oynuyorsun. Şşş, beyler sessiz. Kanka flintin var mı? Çakmak yapacağım. Bütün flintlerini at da hepsini kullanayım. Bir sürü çakmak yapacağım.
Hepsini attın değil mi?
Evet.
Eyvallah. Vurma. İki canım eksildi şimdi. İki canımı doldurana kadar bekleyeceksin. Hadi başla.
Lan mal, çıkarsana şeyleri.
Hayır.
Oynamam ki.
Al al ya. Kafalı çıkardım, al ya.
Ayakkabıyı da çıkar.
Hayır. Hayır, seni lanet olası.
Çıkar ayakkabıyı. Çıkarsana.
Ya al götüne sok. Çıkartamadım.
Bende Diamond Sword yok.
<laughs> Al o zaman, al bunu giy o zaman.
Orada taş kılıç var. Al. Al. Al al şunu al al.
Hayır hayır, bak ne yap biliyor musun?
Al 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 şunu al al.
Ya gel bir sen bir şey göstereceğim.
Alsana yavşak şunu, al şunu.
Ya bak al sen şunu giy. Tamam ya. Hadi lan çok bitecek yoksa.
Hadi 3, 2, 1. Ya sen de Diamond Sword var ama.
Za cici nup nup nup. <laughs> Neyse.
Ya bırak ya, küsüyorum ben. Siktir.
Ya yürü. Her şey kısa zaten. Allah oyun dondu. Neyse. Bugünlük bu kadar. Videoyu beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayın.
Sen katıl.
Sadık'ın kanalı aşağıda, ona gidip dislike bot atabilirsiniz. Hatta Arif'e söyleyeyim. <laughs> Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bye bye.